İhanet sırtında bir mavzer gibi damarıma giriyorsun azer gibi, geçmişe değil de galiba küstüm gibi, canıma okuyorsun Müslüm gibi, ona değil de kendime kızdım gibi, ben aşkımı kurban verdim yıldız gibi, ah çektiğim derdi çeken bilir, mecburen yoluma gittim Sezen gibi. İhanet sırtında bir mavzer gibi damarıma giriyorsun azer gibi, geçmişe değil de galiba küstüm gibi, canıma okuyorsun Müslüm gibi, ona değil de kendime kızdım gibi, ben aşkımı kurban verdim yıldız gibi, ah çektiğim derdi çeken bilir, mecburen yoluma gittim Sezen gibi. Üvey sevgilim mutluluk detoksum ey, ama mutsuzum hep onsuz da yine yerine bir dert koyup gitti bana yine kahroluş, kalır içime ve hapsoluşum var. Klişe intiharlar, üstüme organ döşek duvarlar, avuçlarıma sığmıyor dualar. Beni ölmeden anla sonra acım acın olamaz. İhanet sırtında bir mavzer gibi damarıma giriyorsun azer gibi, geçmişe değil de galiba küstüm gibi, canıma okuyorsun Müslüm gibi, ona değil de kendime kızdım gibi, ben aşkımı kurban verdim yıldız gibi, ah çektiğim derdi çeken bilir, mecburen yoluma gittim Sezen gibi. Seven kalbim kölen değil esirin değil ve kaç zamandır ihanetin tesirindeyim. Ömrümü üstüne yaptım yaranamadım, yetti bitsin artık esi dert değil. Haksızken haklı haklı saydırıyorsun be git hayatımı tatlı tatlı kaydırıyorsun. Kibir olmuş için baştan ayağa hep aynı teraneler, edepsiz bahaneler, yok artık daha neler. İhanet sırtımda bir mavzer gibi damarıma giriyorsun azer gibi, geçmişe değil galiba küstüm gibi, canıma okuyorsun Müslüm gibi, ona değil de kendime kızdım gibi, ben aşkımı kurban verdim yıldız gibi, ah çektiğim derdi çeken bilir, mecburen yoluma gittim Sezen gibi. İhanet sırtında bir mavzer gibi damarıma giriyorsun azer gibi, geçmişe değil de galiba küstüm gibi, canıma okuyorsun Müslüm gibi, ona değil de kendime kızdım gibi, ben aşkımı kurban verdim yıldız gibi, ah çektiğim derdi çeken bilir, mecburen yoluma gittim Sezen gibi.